Sevgili başkan, iki bin on dokuz yılında kireç taşını veriyorsun kamyon kamyon. İsimleri biz oradan kırmızıya e, boyadık. Fabrikaya gelen malzeme kayıt defteri. Sevgili seyirciler, elimdeki belge, oradaki belge.
Mutlucan Şeker Fabrikası'na giden belgeler, bilgi, bilgim var.
Değil mi?
Evet, bilgim var.
Aynen, bilginiz var.
Evet.
Şimdi sevgili başkan, iki bin on...
Belediye başkanına da sorduk biz bu soruyu. E, onun da bilgisi var bu konuyla alakalı.
Evet, bilgisi var. Şimdi iki bin on dokuz yılında kireç taşını kamyon kamyon, yani şuradaki bir sayfada sevgili başkan yirmi iki araç.
Hı hı.
Yani düşün artık. Ve bu kireç taşının hiçbir şekilde Elbistan Belediyesi'ne bir bedelinin yatırılmadığı iddia ediliyor. Bunu dün Elbistan'dan Kanal Maraş'ın e, ihbar hattına bu belge geldi. Biz araştırdık, hiçbir şekilde para yatırılmadı. İşin en garibi şu, böyle bir kayıt altın, altına alındığını öğrenince Mehmet Gürbüz'ün iki bin yirmi yılında bu kayıtların da yapılmaması yönünde talimat verdiği söylendi.
Doğru. Doğru.
Şimdi sevgili başkan, ya Elbistan Belediyesi'nin kamyonları kireç taşını götürecek şeker fabrikasına. Yani bunu şöyle düşünelim sevgili seyirciler. Bir kum ocağımız var. Kum ocağından kumu kamyona yüklüyoruz. Götürüyoruz bir fabrikaya döküyoruz, parasını almıyoruz. Bunu böyle düşüneceksiniz. Bu tüyü bitmemiş yetimin hakkıdır. Bunun parasını aldıysan belediye kayıtlarından çıkaracaksın başkan. Çıkarıp basın açıklaması yapacaksın. Almadıysan, başka bir şey aldıysan onu da açıklayacaksın. Elbistan halkına açıklamak zorundasın. Yani biraz önce dedim ya, iyi ki Kanal Maraş var. Ee, biz Allah'a şükür öyle kimseden çekinip de öyle bir korkacağımız bir pozisyon yok. Belge olsun yeter ki. Bendeki düstur şu: Mustafa Karaslan yazarsa belgeli yazar, konuşursa belgeli konuşur. Sevgili başkanım, kireç taşı.
Bilgim var. Ben izah edeyim ben size bunu. Biz bunu geçen yıl e, bilgisini aldık. iki bin yirmi yılında bu belgeler bize de e, bize de iletildi.
Evet.
Haliyle biz e, belge geldiği zaman direkt sormuyoruz. Yani direkt kamuoyuna e, deşifre etmiyoruz bu belgeleri. Önce bir araştırmasını yapıyoruz.
Evet.
Ve bunu bir belediye meclisi toplantısında ben arkadaşlarımın sormasını rica ettim. Canlı yayınlanan bir belediye meclisi toplantısında. Ve bunu bizim arkadaşlarımız sordu. İYİ Parti meclis üyelerimiz sordu. Bu kireç ocağı kaydı tutulmayan bir yer. Ve buradan çıkarılan mal ne kadar, nereye verilmiş? Biz bunlara bu şekilde şifai bilgimiz olmadığı takdirde ulaşma imkanımız yok.
Ama biz elimize geçen belgelerden hesaplama yaptığımızda beş yüz yirmi ton gibi bir kireçten bahsediyor. Az bir maliyet değil yani yüksek bir maliyet ve bu şeker fabrikasına veriliyor.
Büyük.
Belediye başkanı da bunu sordu bizim arkadaşlar. Belediye başkanının vermiş olduğu cevap şu: biz e, şeker fabrikasından beton ve demir alıyoruz dedi.
Bu nasıl iş ya?
Çok güzel. Yani biz tamam dedik.
Şeker fabri, hadi şeker alıyorum desin.
<laughs> Yok yok. Biz biz hırdavatçıdan beton teklifi alırsak şeker fabrikasından da beton ve demir alırız. Bu gayet normal.
Bu nasıl iş ya?
Biz buna alıştık artık. Siz Maraş'ta alışkın değilsiniz.
Bu nasıl iş ya?
Çünkü vizyonlu bir başkanınız yok. Ben öyle söyleyeyim size. Şimdi <laughs> şimdi şöyle söyleyeyim.
Başkanımıza taş attı. <laughs>
Çünkü iki, iki, iki lafından biri vizyon, vizyon. Vizyon buysa eğer beş yüz yirmi ton kireç taşı nerede diye sorduk.
Evet.
Beton ve demir alınıyor. Tamam dedik biz de. Denetim komisyonunu bekleyelim. Ne de olsa karşımıza çıkar. Biz buraya böyle bir e, kireç verdik.
Kireç taşı, evet.
Karşılığında da şunu aldık diye. Tek bir cümle yok. Belediye kayıtlarında tek bir kayıt yok. Biz suç duyurusunda o gün bulunacaktık sizdeki bu belgelerle. Ama biz bu denetim komisyonunu bekleyip bunları buradan kayıt altına alıp usulsüzlük varsa sunalım dedik. Ama hayır. Tek bir kayıt yok. Bu kireç taşları niye verildi? Karşılığında ne alındı? Al, ya bir bakkal işletmiyorsunuz. Sizin ora aile şirketiniz, aile işte ailecek yürüttüğünüz bir yerde siz bir kurumu idare ediyorsunuz ya. Aldığınız kalemin girdisini çıktısını yazmak zorundasınız. Nasıl olur da beş yüz yirmi ton kireç yok?
Kesinlikle.
Şimdi yetmiş dokuz milyon para nerede diyoruz? E beş yüz yirmi ton kireç nerede? Biz bulamıyoruz. Ha biliyoruz şeker fabrikasında. E niye yok?
Baş, Başkanım şimdi tekrar söylüyorum.
Bizde niye çıkışı yok?
Vizyon vizyon demiş ya e, Sayın Gürbüz.
Çok vizyonlu.
Yani şeker fabrikasından şeker çıkmıyor, beton ve demir mi çıkıyor?
Evet evet. Beton ve demir geliyormuş bize. Çünkü canlı yayında bunu söyledi bize.
O ayrı, o ayrı bir muamma.
Yani hangi meclis toplantısıyla arkadaşlarım yazarsa canlı yayında bunu bize söylediler. Yani beş yüz yirmi ton e, biz kireci verdik, verdik karşılığında beton ve demir aldık.
Allah Allah. Kireç taşına karşılık demir ve beton aldı.
O da ayrı bir muamma.
Yani
Başkanımın dediği gibi yani kurumsal firmalarda bir belediye eğer kamu kurumunu, kamu kurumu niteliğindeki seçimle geldiğiniz, halkın seçimiyle geldiğiniz bir yerdeyseniz oradaki e, tek kuruşun hesabını verebilecek pozisyonda olmak zorundasınız. Belki de kireç taşını vermiştir, gerçekten beton almıştır. Ne bileyim şeker almıştır. Bir şey yapmıştır.
ama kaydını tutmuyor.
Kay, yani dediği gibi kayıt.
Ama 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 ne bir kayıt var, ne bir kayıt var, ne bir girdi var.
E, ya burası bir e, bir bakkal dükkanı değil ki.
Giden belli. Bakın sizin de ekranlarınızda mevcut.
Evet.
Giden belli ama gelen bir şey yok.
Evet. Size ben devam edeyim isterseniz burada, madem buradan girdik.
Yani hemen yok yok bir şey şimdi şu an bir mesaj geldi sevgili seyirciler. Ee, çok acayip bir şey. Yani inanılmaz. Bu bir tabii iddiadır ama siz de bunu araştırırsanız. Ne diyor biliyor musun?
beş yüz yirmi ton değilmiş, beş yüz yirmi dokuz bin tonmuş şu an meclis üyelerimizden.
beş yüz yirmi dokuz bin ton.
Evet.
Hemen gelen mesajı okuyorum sevgili izleyiciler. Geçen sene pandemiden dolayı bayramlaşma yapılmadı. Ve o bahsedilen bayram şekerleri aslında hiç alınmadı. Alındı olarak gösterildi. Bu bir iddia. Sevgili başkanım. Şimdi WhatsApp'tan mesaj. Elbistan halkı mesaj yağmuruna tutuyor.
Şu an şu an ben
Teşekkür ediyorum ben.